Hepinize merhabalar arkadaşlar. Dedi, ee, uzun bir süre sonra video çekmeye başladım. Yani geri geldim. Hafta içi çekmiyorum arkadaşlar. Hafta sonu yapıyorum demiştim bunu. Site açıldığı için. Ee, şu an şu kayıt alanını hazırlamaya çalışıyorum. Heh, çünkü başka bir şey daha yapacağım, size göstereceğim. Şimdi ben adımı bomboş yere yaptım kafama göre ama kayıt modundayım diye şu, şu an oyun çok kasıyor. Baksana kapıdan bile giremiyorsun. Oy ağzına tüküreyim. Birileri var bence. Dur. Aha dur. Sen Talha benziyorsun sen. Sen bir git. Ama şu an kayıda girdim. Bir de ekran kayıt olayından dolayı çok kasıyor. Sen bir gelir misin? Heh. Neyse arkadaşlar, zaten haritayı biliyorsunuz, hepiniz oynadınız. Biz gelelim şimdi asıl konumuza. Impostorluktan vazgeç şimdi, bir git. Şimdi arkadaşlar ben adımı nasıl bomboş yere yaptım? Biliyorsunuz ki oyuna gelen yeni güncellemeyle herkes kafasına göre bir tane isim takıyordu. Burada böyle kendinize buradan bir tane isim buluyorsunuz. O şekilde yapıyorsunuz. Sign in deyince yani her çok kişi A F K indirdiğinden dolayı da burada bir tane error veriyor. Gerçekten nasıl oluyor bilmiyorum. Bunu böyle bir kapatalım. Online diyelim. Şimdi bak mesela adım bu ve değiştiremiyorum değil mi? Şimdi arkadaşlar buranın çözümü bunda. Ben de birinin videosunda görmüştüm. Sağ olsun kendisi sayesinde bana da hem içerik çıktı hem de onun sayesinde bir şeyler bilmiş oldum. Kendisinin yüz abonesi var. Tanımıyorum. Ama dur, ekran kayıt bölümünü ayarlayamadım. Neyse arkadaşlar, buradan bilgisayara geliyorsunuz. Sonra şurada sistem C. Sistem olmayabilir. Sen bir git. Adımızı unutmayın arkadaşlar. Adımız bu. Şimdi arkadaşlar buraya geldik ya C bölümüne. Buraya Innersloth yazıyoruz. Oyunun yapımcısını internetten kopyalayabilirsiniz. Ondan sonra burada bunu aratıyoruz. Bu burada arayacak şimdi. Ara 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 ara. Hadi. Burası doluyor. Burası dolunca burada Innersloth diye bir dosya çıkacak ama C'de arayın. Sistem R C'de. Başkalarında farklı da yazabilir ama C'de arayın. Burada C yazacak. Şimdi gelsin mi artık? Arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir de ee, şey biz Instagram hesaplarını değiştirdik. Topidik'i daha büyük bir hesaba taşıdık. Adı Topidik alt çizgi com diye arkadaşlar şimdilik. Heh, dosyamız geldi. Bunun içine giriyorsunuz. Among Us'a giriyorsunuz. Hiç uğraşmayın gizli dosyaları göster falan diye. Windows'unuzsa burada böyle gizli öyle görünüm var. Görünüme geliyorsunuz. Burada bir şey var. Videosunu öyle gösteriyordu. Ama bizim derdimiz o değil. Şimdi biz burada Player Prefs'e gireceğiz. P büyük S L. Basıyoruz buna. Bir saniye. Dur. Aynen. Aç.
Ondan sonra buradan not defteri aç diyorsunuz arkadaşlar. Bir daha aç diyoruz. Şimdi geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adımız burada çıktı. Ne adımı istersiniz? Önce adımız yani şöyle bomboş T R. Şimdi bir de pet simgesi var. Onu da gösteriyor şey. Bunu alttan. Şimdi arkadaşlar burada true yazıyor ya. Ne demek bilmiyorum. True'nun yanındaki sıfıra on bir yazıyorsunuz. on iki yazarsanız ne olur? on bir yazarsanız Twitch'in logosundan pet geliyor. Ama on ikiyi deneyelim bir de biz. Buradan dosya, buradan kaydet. Tamam mı? Kapattık, kaydettik. Şurada Among Us nerede? Among Us burada. Gel bakalım. on iki yazarsak ne oluyor acaba? Çok merak ediyorum. Hem onu denemiş olacağız. Ve ekran kayıt modundayım diye Among Us birazcık kasacak. Girişi birazcık zor olacak. Aa, kolay oldu. on iki yazdık. Ne oldu acaba? Bakalım buraya. Gördüğünüz gibi adımız bomboş derya. Ama burada pet simgesi mi istiyorsunuz? Buraya ana dosyayı kapattık. Neyse dur. Bilgisayar. Sistem red. Bir gelelim mi? Buraya yine inner slot yazalım. Bir enter yapalım. Bu bir gelsin. Şimdi burada petimiz yok değil mi? Twitch petimiz. Oraya on iki değil de on bir yapalım. Twitch peti geliyormuş. Öyle gösterdi. Başka yerlerden aramayın. Sistem Red'den gelin. Buradan bulursunuz arkadaşlar. Yeni harita geldi. Harita çok güzel ve çok karışık. Bunu oynamak böyle aylar alacak, böyle haritayı ezberlemek. Aylar demeyelim de haftalar birazcık, yani zor olacak. Bir de İngilizce olması daha çok karışık oluyor. Beraber oynamak istiyorsanız arkadaşlar Discord vereyim aşağıda. Ee, bir tane sunucu yaptım da gelen yok. Şimdilik Among Us şeyleri ekledim. Sonra gelenler olursa Gartic nokta i o falan ekleyeceğim. Arkadaşlar Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın ve geldi. Hı, girelim şuna. Among Us Player Press diyor. Aç. Bu aç. Aç. Dosyası on iki diyor. on bir yapalım. Dosya diyelim. Buradan kaydedin arkadaşlar. Buradan kaydetmeyin. Normal çıkış yaparıp buradan kaydet demeyin. Dosyaya basıp kaydet deyin. Kaydettiğimize göre şu şurada bir kalsın. Bir daha işimiz olursa ayarlarız orayı. Arkadaşlar orada sakın adınızı değiştirmeyin veyahut da farklı bir pet değiştirmeyin. Yani yoksa en baştan bir daha yapmak zorunda kalırsınız. Hiçbir pet Twitch peti değil. Yani oraya mod ile ayarlanmış değiller. Ha, ben denedim onların hepsini. Şimdi Twitch peti de geldi. Gördüğünüz gibi yanımızda. Birazcık oynayalım ama normal haritada oynayalım. Ee, Airship çok karışık ya. Bir de ekran kayıt modundayız diye daha çok kasıyor. Bir de arkadaşlar şu chat kafamıza göre yazamıyoruz ya. Oyun onu engellemiş mi? Kimse yazamıyor. Yani ver bu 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 falan yazıyoruz böyle. Bu falan atıyoruz böyle. Bakın arkamızdan böyle geliyor Twitch pet'i. Ama benim denemek istediğim farklı şeyler var. Şimdi şu player, bir saniye, player prev diyor. Oo, şunlara bak. Silelim. Silelim. Sil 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 sil. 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 Gördüğünüz gibi bir sürü sildik. Şimdi kaydetme. <laughs> Neyse, ben bunların ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Böyle bakacağım. Böyle farklı şeyler de olabilir. Yazı şekilleri var herhalde. Allah Allah. Bunlara bakalım. Hayır. Aç. Bu. Aç. Garip garip şeyler arkadaşlar. Ha, Twitch yazıyor, dur. Aa dur. Belki yazar. Twitch'te değişik bir kod var ama ne bilmiyorum. Neyse, bir player prevs yapalım yine. Player prevs. Nasıl okunuyor ki? False false true var ya şunu. Burayı böyle dokuzu basarsak ne olur? Oyuna giriyoruz bir de. <laughs> Karakter var. Her şey karışmış. Yani böyle keşke bir şeyler böyle keşfedebilsem diyorum yani. Mesela orayı böyle dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz doksan sekiz yaptım, bir şeyler buldum. Keşke. Bak hiçbir şey göremiyorum ama sanki şuranın şeyleri değişmiş gibi geldi bak şuradaki böyle renkler. Allah Allah, değişmiş mi ki? Değişmiş gibi geldi bana da. Sanki burası yoktu gibi hatırlıyorum ben ya bu yeşil yerler. Aa, belki de bir şey bulmuşum, dur. Ben bir on bir yapalım hemen şunu bir. Ha, bir bakıyoruz yeni bir harita. <laughs> Aa, True'nun yarı yine sıfır. Neyse biz on bir yapalım. Ha arkadaşlar hiç daha önceden test etmedim Twitch petini de. Ya boş ver Twitch petini ya. Kaydetti.
Twitch petini ne yapacaksın? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu masaüstü kağıdını beğenenler varsa Discord'dan gelsin, Discord'dan atayım. Ben de Pinterest gibi bir yerde buldum ama bunu kaybettim ben ya. Arkadaşlar bir de buradan sistem C'ye girin, Windows deyin, aşağıya gelin. Prefetch diyor, buraya gelin. Buradan böyle hepsini silin arkadaşlar. Bu sizin günlük yaptığınız şeyler. Bunları silerseniz hiçbir şey olmaz, merak etmeyin. Ayarlarınız falan bozulmaz. Silin burayı, daha çok buralar bozulur. Ondan sonra e, Windows işaretine basıp R'ye basın. Temp yazıyor. Buna temp yazın oraya, yüzde işareti temp. Bakın mesela burada gereksiz gereksiz şeyler. Kaydetme. Bunu da sil. Sildirtmiyor. Dosya Windows üzerinde açık olduğundan dolayı diyor. Sildirtmiyor bunu. Arada silmezse atla diyebilirsiniz, fark etmez. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Belki bugün Among Us videosu gelebilir. Mobil videolardan, yani mobil oyunları fazla oyun, yani fazla demeyeyim, hiç oynayamıyorum. Sil, silindi hepsi. Yükletince onları da şey yaparım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup diğer kanalıma abone olup videoları beğenmeyi, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Uzun zamandır bunu söylemiyordum. Bay bay.